Sükun bulalım diye bize eşler yarattı Rabbimiz. Bizim özellikle Müslüman olarak şuurunda olmamız gereken şey şu ki, biz İslami olarak, Müslümanız biz çünkü, hayatımızın hepsini Allah-u Teala'nın rızası doğrultusunda, Allah-u Teala'nın isteği doğrultusunda yaşamamız gerekiyor. Yaşantımızın tamamını İslam üzere, Kur'an üzere kurmamız gerekiyor. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimizin ahlakını tanımlarken dedi ki, o, onun ahlakı Kur'an'dı. Yani yürüyen Kur'an'dı o. Böyle bize tanıttı. Düğünlerimiz de Allah-u Teala bize helal kıldığı bir yol vardır ki bu evliliktir. Biz bu helali yapmaya çalışırken eğer ki düğünlerimize doğru bir yaklaşımla Müslüman gibi yaklaşmazsak Allah muhafaza helal bir işin içerisine haram bulaştırmış oluruz. Hele ki günümüzde bu kadar fuhşiyatın arttığı, bu kadar israfın arttığı bir çağda İslami olmayan düğünlere, İslami olmayan e, bu tür e, nişandır, düğündür organizelere giriştiğimiz zaman biz iki yönden gidiyoruz. Birincisi hem maddiyatımız gidiyor hem de helal bir şey yapmaya çalışalım derken aslında o helalin içerisine biz bir haram bulaştırıyoruz. Onun için bizim öncelikli gayemiz Müslüman olarak İslami düğünleri yapabilme. Yani hem eğleneceğiz, hem e, evlilik, evlilik durumumuzu yerine getireceğiz, hem de sevap kazanacağız. Yani eğlenceden sevap olur mu? Evet olur. Eğer Müslüman gibi yaparsak olur. Bu evliliği de genelde toplumun baskısından dolayı bizim toplumumuzda özellikle e, düğünler, evlilik merasimleri dediğimiz bu şeyler ne yazık ki haram ile iç içe geçmiş. Mesela kadınların özellikle giyimlerine dikkat etmediği, erkeklerin haram ve helale dikkat etmediği, mahreme dikkat etmediği, kadın erkek iç içe olan düğünleri görüyoruz. Bunu dikkat edin, bizim toplumumuzda kimse de buna helal demiyor. Bizim toplumumuzda herkes de kime sorsanız mesela deseniz ki yahu bu, bu İslam'a göre haramdır, kabul ediyor. Ama ne diyorlar bize? Ya işte toplum ne der? El alem ne der? Millet ne diyecek? Biz Müslüman olarak Allah ne diyecek diye bakacağız. Ben bunu yapıyorum ama Allah ne diyecek? Ben bütün işlerimden hesaba çekileceğim. Acaba beni hesaba çekecek olan Allah ne diyecek diye soruyu kendine sorduğunda o zaman cevabı bulacak. Allah ne diyecekse o zaman ben Allah'ın dediği gibi davranırım. Çünkü soruyu bize Allah soracak. Soruyu soracak olan mercinin, yani Rabbimizin istediği şekilde düğünleri yapmak şu anda pekala mümkündür. İstediğimiz gibi hem düğünümüzü Allah'ın istediği gibi hem de kendi istediğimiz gibi eğlenerek yapmamız mümkündür. Öncelikle İslami düğün yapılırken en temel dikkat etmemiz gereken şey haram ve helale dikkat edeceğiz. Yani mahreme. Yani kadın ve erkeğin iç içe olduğu, birbirine temasın olduğu, düğün oynama derken böyle temasların fazla olduğu ve harama bizi götürecek işlerden kaçınırız. İkincisi, daha evliliğin başlangıcında Yani aslında akışına gidiyor, gidecek diyoruz ya, akışına gittiğimiz zaman, toplumun akışına bıraktığımız zaman Allah muhafaza akışına cehenneme doğru gidebiliriz. Onun için biz daha evliliğin başında İslami yolu izlediğimiz zaman bizim için de çok faydalı. Şöyle, bu yapmış olduğumuz İslami düğünlerde e, haram ve helali insanlara göstereceğiz. Özellikle Müslüman gençlerin bu devirde Müslüman topluluğun gençlerinin en önemli şeylerinden, davet yollarından biri budur. Çünkü helalle bina edilmiş yollara Allah bereketini katar, lütfunu katar, bir sürü güzellikleri yanına verir. Ama haram üzere kurulduğu zaman Allahu Teala o yuvalara da bazen belki de ülfet vermez, belki de huzur vermez. Onun için biz öncelikle kendi huzurumuz, daha sonra da toplumun ahlakı açısından Müslüman bireyler olarak İslami düğünlere önem vermeliyiz. İslami düğünler konusunda kendi halkımızı bilinçlendirmeliyiz ve bunun temel vazifemiz olan bir İslami davet olduğunun farkına vararak bunu yapmalıyız. Kim takva ile Allah'a yönelmişse وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, Allah bütün sıkıntılarını giderici yollar, çıkış kapıları açacak. Onun için bu da bu yollardan biridir. Allah bizleri bu bilinçli olan Müslümanlardan eylesin.